Şimdi sorarım size, bu bizim ünlülerimizdeki İtalya aşkı nereden çıktı? Can Yaman artık İtalya'da oyunculuk yapıyor. Neslihan Atagül bizim ülkemizde çocuk doğuracak. Bizim ünlümüz bu kadar program varken gidiyor İtalya'da erkek bebek doğuracağının haberini veriyor. Biz burada şimdi haberleştiriyoruz. Bugün Pınar Deniz'le Kaan'ın düğünü var, İtalya'dalar. Ne?
Allah Allah.
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm yahu. Ne var bu Türkiye'de de şu İtalya'ya böyle bir kapak attınız, sürekli oralarda bir actionlar.
Evet.
Ne diyorsunuz?
Şimdi İtalya'daki televizyon programları bizim ünlüleri konuk ettikleri zaman çok ciddi bir ödeme yapıyorlar. Bu bir. Ee, bunu Can Yaman'a da yaptılar. Diğer giden Hande Erçel'e de yaptılar. Ee, Neslihan'a da yapmışlardır. Bir o aldığı paranın hakkını vermek ister diye düşünüyorum ki beni yine çağırsınlar ileride bir gün. Ee, bir de tabii ki İtalyan gazeteciler, İtalyan televizyoncular ona e, eşin seni aldatıyor muydu, başka kadınlarla geziyor muydu filan diye sormazlar. E, biz burada bu e, gerçek ama biraz da can acıtıcı soruları sorduğumuz için e, bize böyle bir tavır alıyor diye düşünüyorum. E, orada sempatik olmak için işte bakın ben geldim size açıklıyorum bu gerçeği e, gibi bir e, tavır içinde olduğunu da zannediyorum.
Bir de diziler de orada çok izlendiği için tanınıyorlar.
E, tanınsınlar zaten, tanındığı için evet ondan dolayı konuk ediliyor oraya ama e, tabii ki kınıyorum buradan kendisini.
Tabii.
Sanki İtalya'da İtalyanlar onu meşhur etti. Sanki İtalyanlar onu ön plana çıkardı. Neslihan Atagül yaptı. Devam etsin.
Türk televizyonlarının suyu mu çıktı? Herhangi bir programa katılabilirdi ya da bir demeç verebilirdi. Burada daha çok konuşulabilirdi ama onlar bence globaldeki fan kitlelerine oynuyorlar. Burada zaten biz tamamız, bu ülkede biliniyoruz ama orada da katılalım, orada da kitlemize kitle katalım derdindeler ama hiç tasvip ettiğimiz bir durum değil.
Evet.
Çünkü bu kadar güzel bir haberi e, beklerdik ki buradaki izleyicisiyle ilk başta paylaşsın. Çünkü burada kazanıyorsunuz o paraları, orada değil. Bir kere bunu çok göz ardı ediyorsunuz son zamanlarda. Müşkülhan bebek geliyor, Müşkülhan. Adını Müşkülhan koyun, olur mu?
Müşkilan mı? Mü- Müşkilan?
Kadir çok sever müşkül anlatmayı. Müşkülhan bebek olsun adı.
Gerçekten mi diyorsun ismi Müşkilan?
Müşkül dinlemeyi sever.
Değil.
Aha.
Ha, şimdi tabii ki zaten e, yeni bir derviş doğuyor
Değil.
Tabii.
e, diyebiliriz.
O da var.
O da var. E, şimdi ben öncelikle tabii ki de e, Allah analı babalı büyüsün, kucak e, evlatlarını kucaklarına sağlıkla e, almayı nasip
Amin.
Amin.
etsin. Bu duayı etmek istiyorum. Lakin tabii ki de bunlar hoş ve sempatik hareketler ve davranışlar değil. Şimdi sen orada bu röportajı vererek, yaparak buradaki e, aslında senin gerçek seni sevenleri, senin var olmanda, sizlerin e, Bu meslekte var olmanızda e, sebep olan hayran kitlenizi ve e, kaybediyorsunuz aslında. E, ama dediğim gibi Bilal Beyciğim zaten çok güzel tespitleri yaptı. Onun üzerine söylenecek hiçbir şey yok.
Estağfurullah.
E, İnşallah mutlu olsunlar.
Mutlu olsunlar tabii, bebekleri de sağlıklı dünyaya gelsin. Bunu tabii ki gönülden diliyoruz.
Amin.
Evet.
Yani kürkçünün dönüp dolaşacağı, geleceği yer yine kürkçü dükkanıdır.
Tilkinin, tilkinin Bilal Beyciğim, kürk, <laughs> kürkçü, tilkinin dönüp dolaşacağı yer kürkçü dükkanıdır.
Tilkinin, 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 evet. Evet, yine dönüp geleceksin. Yine bizim arkadaşlara röportaj vereceksin sonunda.
Evet. Evet.
İnşallah bebekten sonra değişir evliliklerindeki gidişat. Çünkü iyi değiller, bunu her defasında konuşuyoruz.
Evet.
Dışarıya gösterdikleriyle gerçekte olan çok farklı.
Şimdi o,
Biz bu masalarda bunları defalarca konuştuk zaten. Hani çocuk mutlu bir evlilikte meyvedir ama mutsuz bir evliliği kurtarmak için bir araç olarak kullanılmamalı. Ama burada durum farklı. Neslihan çok istiyordu ve senelerdir tedavi görüyordu bebek için. Yani bu, burada isteyen Neslihan'dı bebeği aslında.
şimdi, şimdi Neslihan'ın da tabii ki bu bebekle beraber e, öyle zannediyorum ki daha farklı bir yere oturturlar cemaat olarak.
Hmm.
E zaten şey e, Kadir Derviş, yani o zaten bir şeyin başı.
Öyle düşünüyorum. Kader, ha. Başı, evet.
Evet, e, hani Neslihan'ın da başını yemesin. E, çünkü kızın epey bir beynini yıkamış. Bu ilişkiye baktığımızda aslında Neslihan çok tatlı, sevilen, bu ilişkinin ekran yüzü aslında.
Evet. Evet.
Yani Kadir'le birlikte sevilmesini sağlayan kişi Neslihan, değil mi?
Evet, evet.
Kadir yaptıklarıyla inşallah çocukları olacak. Bundan sonra öyle müşkül dinlemeye devam etmez <laughs> diyelim buradan. İşte sağlıklı kucağınıza almak nasip olsun.
Neslihan Atagül, Neslihan Atagül hayatında olmasa biz Kadir Doğulu'yu çoktan unutmuştuk arkadaşlar.
Evet.
Çoktan konuşmuyorduk
Çok da.
Bak ne kadar güzel söyledin Bilal abi.
bile.
Bak yine bugün tespitleriyle yine tespit gibi tespit yaptın.
Konuşmuyorduk bile.